Selamünaleyküm. Ben bugün incir reçeli yapıyorum. Evet. Yer ateşimi yaktım. İncirleri topladım, getirdim. Evet. Şekerle inciri buluşturdum. İnşallah güzel gelen, bereketli gelen incir reçeli yapacağım. beş kilo şekere yarım kilo su koydum. Şekeri erittim suyla. Sonra kaynamaya durdu şeker. İncirleri attım. Altını da inşallah güzelce gelen yakıp da pişireceğiz. Evet. Müşteriye ikramda bulunacağız inşallah. Aldığı müşterim sağ olsun. Yapıverir misiniz dediler. Bana da yapıveririm dedim. Allah rızası için hem de ekmek paramı kazanmak için inşallah yapacağız. Burada da ben kendime ayırdım. Bunları da ben yapacağım inşallah. Böyle kapımın önünde güzel bir gün geçireceğiz inşallah. Evet, bahçemi de göstereyim. Bahçemde civcivlerim. İki tane koyunum vardı. Şaban'la Ramazan'ım. Ramazan'ımı parçaladı köpekler. Bir tane yanına Özlem aldım. Uzakta görünmüyor şu anda. Bir de Özlem'imizden şimdi bir tek Ramazan'ımız kaldı. İki tane. Ay, civcivlerimiz büyüdü. Kocaman oldular. Evet.